Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü vlogumuz ev vlogu arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerimize evimizi tanıtmak istiyoruz. Burası girişimiz arkadaşlar.
Burası koridorumuz.
Koridor. Aynen öyle. Anne oturma odasından mı başlayayım?
Evet.
Nereden başlasın başla. Ben zaten
Şöyle.
Annem zaten yerinden kalkmıyor.
vallahi çok yoruldum bugün. İnan yani hayat falan temizledik, evleri temizledik, yoruldum.
Sobayı kurmuştuk arkadaşlar dün zaten biliyorsunuz.
Evet.
Esma otur bakayım şöyle göstereyim etrafı.
Burası oturma odamız. Biraz küçük ama sıcak oluyor kışın.
Burası oturma odamız arkadaşlar şöyle. Her şeyi yavaş yavaş göstereyim de.
Değiştirdik. Arkadaşlar koltukların yerlerini değiştirdik. Şu sobayı kurduk. Öyle.
Esma kapıyı ört bakayım bir.
Işık mı vuruyor?
Sobayı ne zaman yakacak?
Akşam yakalım. Doldurdum içini sobanı.
Sobayı buraya kurduk arkadaşlar. Koltuğun birini buraya aldık. Diğer koltuğu da buraya koyduk. Zaten izleyicilerimiz biliyor. Yeni gelenlere ev vlogu çekiyoruz.
Bu da takipçimizin hediyesi.
Aynen bu da takipçimizin hediyesi arkadaşlar.
Nereydi orası?
Safranbolu'dan göndermişti takipçimiz.
Safranbolu.
Bunlar da hediyeyle bir de arkadaşlar benim balıklarım.
Bu da mavi.
Bu Hasan'ın başarısı.
Mavi de göstereceğim. Bu da Hasoş'umun arması arkadaşlar. Başarısı. Arma ne ya?
Madalya.
Madalya pardon arma demişim. Madalyası arkadaşlar. Şundan Melisa doğum gününde mi? Kim almıştı Esma?
Selda'yı almıştık biz ikimiz.
Aynen. Selda almışlardı doğum gününde. Şunu da ben Karadeniz'den getirdim arkadaşlar.
Daha suşum.
Hasoş'um. Hasoş'um her yerde zaten biliyorsun.
Hasan şeye gitti bugün. Okuldan çıkışında.
<laughs>
Tıraş olmaya gitti. Merhaba arkadaşlar. Vallahi yerimden kalkacak dermanım yok. Çay koydum. Daha işleri yeni bitirdik. İkindi okundu. Daha çay içeceğim. Canım istedi. Bugün çay içmedik. Raziye ablam mı desem, Raziye bacım mı desem, benden büyük mü küçük mü gördün değil mi?
Büyükmüş.
Kapımızın girişi oradan. Burası oturma odamız küçük. Diyorsun ya Hatice nereden girişi kapım diyorsun. Buradan girişimiz. Balkon yaptırdık ya, o yüzden insanların kafası karışıyor. Mutfaktan giriyoruz ya, girip çıkıyoruz. O taraf bizim boştaydı. Biz de balkon yaptırdık. Birazdan Kazım size gösterir orayı.
Aynen.
Evet, zaten bir çocuk odamız var. Koridorumuz, oturma odamız, yatak odamız var işte. Bir de mutfağımız var küçük.
Yatak odasıyla banyoyu göstermeyeceğim arkadaşlar.
Bir de çocukların odası var küçük.
Bu koltukları da yeni aldık arkadaşlar.
Evet.
Önceki koltuklarımızı da balkonumuza çıkarttık.
Onlar da acırdı aslında. Yeni almıştım onları da.
Aynen.
Yeni yani. Eski değil o koltuklarımda.
Havalar da soğuduğu için sobayı da kurduk arkadaşlar.
Kazım bekliyordum. Kazım şeyden oradan gelmesini. Ben zaten kuramam. Esma'yla gördüğünüz videoda temizlediler, kurdular. Hayatımızı süpürdüler, temizlettim ikisine. Ben de ahırı gördüm. Yukarıya çıktım.
Tüm işi gördük.
Bütün işi bir günde bitirdik.
<laughs> Aynen. Hadi gel çocuk. Gelecek misin sen?
Çaya bakacağım.
Şöyle devam edelim.
Çay demleyeyim de kaynıyor herhalde oğlum. Siz gidin şöyle.
O zaman ben göstereyim çocuk odasını.
He, göstersin ben çay demleyeyim.
Burası da çocuk odamızın girişi arkadaşlar. Şöyle git.
Camımıza taktırdık değil.
<laughs> Camı da sonunda taktırıldı arkadaşlar.
Değişik değişik o da tek tek.
Çalışma masalarımızı Esma ile balkona çıkarttık arkadaşlar. Birazdan onu size göstereceğim. Oturma odamızın şekli böyle değildi. Esma ile bugün değiştirdik şeklini arkadaşlar.
Yatak odamız.
Çocuk odası işte, pardon. Dolap buradaydı arkadaşlar. Takipçilerimiz bayağı yorum yazmıştı. Onur dolabı karşı tarafa al, karşı tarafa daha güzel olur dedi.
Aldık.
Biz de dolabı buraya koyduk. Aslında dolabı buraya koymayacaktım arkadaşlar. Çünkü burada soba var. Sobayı buraya kuruyoruz kışın.
Artık sonra şuraya koyacağız.
Görüyorsunuz burada buhare var. O yüzden buraya koymuyorduk. Ama biz sobayı buraya kurmaya karar verdik. Buradan dirsekle beraber birleştireceğiz arkadaşlar.
Burası Kazım'ın yatağı. Biz de Hasan'la yerde yatıyoruz.
Burada ben yatıyorum arkadaşlar. Esma ile Hasan da yer yatağında yatıyor. Yer yatağı da yatak odasında. Çocuk odası bu kadar arkadaşlar. Sade. <laughs> Kullanışlı bir çocuk odamız var.
Aynen gidiyor bize küçük.
Bize yetiyor. İşte dediğim gibi çalışma masalarımız vardı.
Eğer
Çalışma masalarımızı biz dışarı çıkarttık. Çünkü alanımız o kadar çok dar ki bir yere sığmıyor. Biz de o yüzden dışarı çıkartma kararı aldık. Zaten kış gelene kadar birazcık dışarıda çalışırız arkadaşlar. Çünkü havalar o kadar fazla soğuk değil. Bir de şeyde terasta şey ya, sıcak oluyor şu anlık.
Hı.
Orada çalışmayı düşünüyoruz.
Eğer şu tarafa oturma odası yaparsak pencere açıp o zaman değiştiririz evi.
Aynen öyle.
Her yeri.
Bu karşı tarafta gördüğünüz arkadaşlar banyo. Orası da yaş geldi çünkü şey patladı değil mi anne? Boru patlamıştı.
Oralar patladı.
Boruları yaptırdık. Şu an kurudu ama öyle leke kaldı. Tekrar boyadığımızda düzelir inşallah. Burası da yatak odamız arkadaşlar. Burayı hiç göstermeyin ben. Girmeyin buraya.
Buraya Kazım'la biz boyadık elimizle.
Çünkü pek ben sevmiyorum yani yatak odasının gösterilmesini.
Burada mutfağımız.
Burası da evet arkadaşlar böyle mutfağımız, göstereyim şöyle.
Bunlar da organik yumurtalarımız. <laughs> Tavuklar kızarsa topladım geldim daha yeni.
Nasıl canım çekiyor.
Pişir Esma pişirin de yiyeyim diyor, pişir. Ben de çay demleyeyim, canım istedi. Bugün hiç çay içmedim. Sabah erken yapıyoruz arkadaşlar. Hasan okula gidiyor. O yüzden içemiyorum. İçim bulanıyor erken. Hasan 7.30'da okula gidiyor.
3 kaşık bence.
Hı hı.
Burası mutfağımız. Mutfağımızın arkadaşlar burası pencereydi. Bu tarafta bizim kapımız yoktu. Raziye bacıma söylüyorum. Ablama işte benden büyüğüse. Burada pencere vardı. Penceremiz hava aldı arkadaşlar. Hava alınca ben de lekelendi. Bu tarafta büyük bir yerimiz vardı. Burayı toprağıydı biliyorsunuz önceden. Eski takipçilerim biliyor. Ondan sonra buraya kapı yaptırdım geçen yıl. Bu yılda bu tarafa geçmek için balkon diye kullanırız diye. Bu yılda fayansını yaptırdım. Çok şükür. Buranın.
Pencerelerini yaptırdık.
Evet, birkaç gün önce de biliyorsunuz pencerelerini camlarını taktırdık.
Hı hı.
Oturma odası yani oturma gibi böyle burada oturuyoruz.
Dur oraya da geçelim o zaman anne.
Yani göstersin Kazım.
Evet arkadaşlar, burası da bizim büyük bir balkonumuz. <laughs> Geçen camaken yaptırmıştık. Takipçilerimiz biliyor zaten.
Camlar resmi.
Burada hem yemek yiyoruz. Esma ile ben burada ders çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çalışma masamızı buraya getirdik. Kiremitler değiştirdiği için arkadaşlar camlar battı. Bugün çok iş yaptık. Camları silemedik, kusura bakmayın. Camları silecek Esma yarın. Burası benim çalışma masam arkadaşlar. Ben burada çalışacağım artık dersleri.
Boyanacak mı?
Ordu'dan yeni geldim. O yüzden hemen masamı yerleştirdim arkadaşlar. Yarın inşallah derse tekrar başlayacağım.
İnek.
Duvarları da boyayacağız arkadaşlar.
Duvarlar boyayacağız.
Tavan.
Tavanında bir iki güne yapılacak artık.
Aynen, tavan yapılsın arkadaşlar. Duvarı öyle boyamayı düşünüyoruz. Çünkü her yer battı. Batıyor sürekli.
Yani.
Zaten de dün de halıları yıkamıştık arkadaşlar. Bu halıyı da kaldıracağız. O kahverengi halıyı buraya sereceğiz. Şu anlık bu halı burada dursun.
Benim kitabım ne?
Ben de börek yiyorum.
Benim masamla göster.
Gösterdim senin ismi ama. Ana, bu çiçeğin ismi ne?
Ne?
Bu çiçeğin ismi.
Kadife. Kadife.
Anlamadım anne.
Bu çiçeğin ismi Kadife'ymiş arkadaşlar.
Ha, kadife o kadife. Kocişim aldı.
Kadife.
<laughs>
Kocişin mi aldı?
Eyvallah, ilk defa bana bir çiçek aldı. İlk defa 24 yıllık ilk defa bana bir şey aldı. Şey mi onun adı ne? <laughs> Şey yedim ya onun adı, ben börek yiyorum ya o yüzden.
Ana şu camı Esma yarın sil ya, o ne öyle?
Aynen.
Ama bugün çok iş gördük. Yorulduk,
Bu arada
Aynen.
yorulduk.
içten değil, o dıştan öyle batmış. Kediler şey yapıyor ya.
Tuğba yeleğimi getirdin mi?
Gördün mü içeriye bak.
Bunlar da salçalarımın içini çekti biraz da yeşil fasulye. Akşam onu içeriye alıyorum. Şurada salçam oldu. Karşıdaki de salçam. Bunlar sürtüp patlağa dolduracağım bidona.
Aynen. Arkadaşlar burası işte diğer balkon. Burası da açık balkon.
Yarısını öyle koyalım dedik.
Aynen, çünkü burası annem kediler girmesin hem de toz girmesin diye burayı cam mekan yaptırdık biz. Çok da güzel oldu. Hem de bizim için de çok iyi oldu. Ders çalışmak için güzel bir alan yarattık kendimize.
Çay içeceğim şimdi burada.
Bir de biz kedileri sevmediğimizden değil. Bizim kaç...
Aynen, biz kedileri çok seviyoruz ama hani siz evinizin batırmasını ister misiniz kedilerin?
Aynen.
İstemezsiniz.
Koltukların üzerine yatıyor.
Yani biz de haklı olarak o yüzden cam mekan yaptırmaya karar
Yine kedilere
Ay Esma
verdik.
bakıyoruz yani. Bakmıyoruz mu?
güvencilerimiz gelmiş Esma.
Nerede de güvercinler?
Ha?
Ha, şu karşıdaki güvercinler mi?
Aa, Terzingim çatısında. He.
Anladım.
Tasnir de dışarıdaysa
İşte
Bunlar da
ondan gelir.
balkonumuza arkadaşlar inşallah yazın gül dikmeye karar verdik.
çiçeklerim.
Bunları sökeceğiz. Yazın gül dikeceğiz arkadaşlar bura.
Bunlar da ben ektim. Nasıl gitti?
Hala bunları aşağı götürsek aşağı diksek olur mu?
Tavuklar.
Bir şey olmaz.
Anne kim verdi tohumlarını?
Arkadaşlar şurada kötü yorum yazıp durmayın. Orayı temizleyeceğiz biz birkaç güne. İşimiz o kadar çok ki arkadaşlar yetişemiyoruz bazı şeylere.
Vallahi bugün de 4.30'da oturduk yani.
Vallahi tabii sabah kalktık, yemin ederim şu an Esma ile oturduk.
Gerçekten 4.30'a kadar bitirdik.
Her yeri temizledik. Bir camlar kalmıştı. Camları da Esma yarın inşallah temizleyecek arkadaşlar.
Hasan mı geliyor Esma?
Ya bizim evimiz 3+1 değil mi Esma?
Hani 3+1 iyi evimiz.
3+1 yavrum.
Ama şurası hariç.
3+1 2 balkonlu. <laughs>
<laughs> 3+1 arkadaşlar. 2 balkonumuz var. Bu kadar yani evimiz.
Ben burayı nasıl çok seviyorum valla.
Ben de burayı çok seviyorum arkadaşlar. Hem kullanışlı hem de bilmiyorum.
Akşamlar burada oturup.
Boydan camlı olduğu için benim çok hoşuma gidiyor burası.
İşte camlar da silinecek. <laughs>
Ama ben ileride kendi evimi öyle yapacağım. Bir tek sileyim.
Ama bana yeter. Ben aşağı evimde kullanıyorum. Eski evimi
Hani artık bir şeyler çıktı ya.
kaynatam yaptırdıydı aşağı evimi orası da.
Kazım böyle yapışkanlı bir şey çıktı ya, iki tarafta siliniyor böyle mıknatıs.
Ha biliyorum, evet.
Ben Esma dedim ki camları hortumla yıka demiştim.
Dışını.
Ama yetişemedim dedim ya, bugün hayat falan temizledik. Çok bir sürü iş gördük. Biberlerimi falan topladım. Çok yorulduk bugün.
Anne ne yapayım, ben şurayı yarım saat buraya çektim zaten.
Evet.
Bu kedi nereden geldi?
Kedi, çok kedi var. Hasan ekmek veriyor ya, o yüzden.
Bu biraz daha büyük ama.
O şeyi Pınar'ın kedisi herhalde. Salça falan koyuyorum o yüzden yani. Ya hayvanlar, sen beni biliyor herkes tabii, ben hayvanları çok severim.
Evet, ben de çok seviyorum. Hayvanları sevmesek evimizde kuş besler miyiz? Balık besler miyiz?
Her şeyimiz var bizde.
Her şeyimiz var bizim arkadaşlar.
Hayvan.
Güvercinler geri uçtu.
Güvencinden niye gelemiyor? Anneciğim orada tazı var, tazı. Tazı o tarafa geçmiş şeyden.
Tazı var. Esma senin şey çalışma masanda pek güneş alıyor.
Evet dedim ya size.
Dedim ben sana.
Onlara koy. Ya şura koymayı düşün.
Oraya döndüreyim.
Hani buraya koy bence senin çalışma masanı.
Öyle.
Takipçilerimiz yazmıştı zaten Esma'yla şey Onur şey çıkart dediler adını, masanızı dışarı. Orada ders çalışın dedi. Çünkü arkadaşlar çocuk odamızda çalışmayı çok isterim ben ama televizyon açıyorlar. Ondan sonra şey oluyor, illaki ses geliyor.
Televizyon açma. Bizim de, bir Murat izler televizyon. Ben zaten sevmem televizyon.
Babam kalp gözü izliyor. <laughs> Müge Anlı, Serap.
Kalp gözü, ondan sonra Müge Anlı, Didem Arslan'la vazgeçme.
Ben sevmem. TV'ye bakmayı sevmem. Geç ben çocuklarım bilir beni. Ben hoşlanmam. Ama o açarsa bakarım yani.
Belgesele neye bakar, başka bir şeye bakmadı.
Bugün sorduğu program kimdi?
Öyle dizilere mizilere bakan bir insan değilim.
Seda Paköz'le <laughs> vazgeçmiş.
He. <laughs> Onu soruyordu ya başlamadı mı diye.
Başlamadıysa benim psikolojim bozulur onu izlemezsem diyor.
<laughs>
Demek ki sıkıntı.
Ya bazı insanlar ama izliyor yani. Ben de izliyorum arkadaşlar. Esra Erol'u falan, Müge Anlı falan çok seviyorum ama şu anlık benim dersten başka düşüncem yok yani.
Müge Anlı'yı falan. Aynen.
Tek odaklandığım şey Esma ile şu anlık ders.
Ama ne olacak? İçeri girince ne olsun? Koltukta boş boş mu otursun? Televizyon. Bir de odalarımız yakın ya arkadaşlar. Dip dibe.
Aynen işte o yüzden arkadaşlar rahatsız oluyorum.
Esma dış kapımızı örtük mü?
Buraya ses gelmiyor.
Kediler.
Aynayı da şuraya yapıştırdık arkadaşlar. Boşta aynamız vardı. Duruyordu işte.
Esma dış kapımızı örtük mü?
Aynayı da buraya yapıştırdık.
Til. Maviye giren til örtük değilse. Kediler.
Koş koş yavrum koş.
Kediler kapıdan giriyor. Mavinin çizini döndürüyorlar ta kafesine.
Ne Esma?
İyi ki de.
Saçmalama.
Bazen ses gelir.
Ordu'dayım, Esma bana mesaj atmış. Kazım balıklarının ölmüş diye.
<laughs> Çayımızı bardaklarımızı getir de içelim.
Şunlar da annemin çiçekleri.
Duruyor mu?
Orada duruyor.
Ve aşağı evimdeyken nasıl iyi çiçeklerim oluyordu. Bu yukarıya çıkınca hiç çiçeğim olmadı. İçeride bir kadifem var. Hepsi kurudu. Satın alıyorum. Çiçekleri çok seviyorum. Alıyorum. Kuruyor. Bir ay durdu mu kuruyor. Bunlar da yeni diktim. İki tanesi, üç tanesi tutmuş. Biraz havalar soğursa içeriye götüreceğim. Biliyorsun artık kış geldi.
Aynen öyle.
Börek koydum kız. Dün börek yaptıydım. Peynirli börek böyle.
Peynirli börek.
<laughs> Hasan okula götürüyordu. Sevmiş. Anne patatesin bir daha yap diyor arkadaşlarından diyor piknik yapacağım. O da tıraş olmaya gitti bugün.
Patatesi yapacağım biz.
Patatesli mi?
He.
İyi patates yapayım hadi. Geldim o çiçeklerimiz sabah suladım ya açılmış.
Hı hı, aynen açmışlar onlar.
Of, vallahi ben de iş koyacak halim yok da mecbur yapıyor.
Bir gün de köy vlog mu çeksek, ne yapsak anne?
Anne şeker.
<laughs> Koyumuzu mu kestik?
Anne.
Eh?
Şeker.
Getirmedin Ayşe'mizden.
Yok.
Burası güzel güneş alıyor arkadaşlar.
Ben nasıl seviyorum valla burayı. Şu karşıya da perde diktireceğim. Şey yapsın da onun adı ne? Tavan yapılsın boyansın da işi var biraz. Kısa bir perde diktireyim diyorum şöyle. Ben cam rahatsız oluyorum perde.
Diktir hem de Esma ile güneş geliyor yani gözümüze biz ders çalışırken. İşte yemeği falan burada yiyoruz arkadaşlar.
Kız şu Tuğba niye ne diyor yine kız?
Diyorum ki Kazım ben bunu Tuba yengem görürsem kinikirim ders çalışırken diyor. Bakmayacaksın o zaman bana diyor Tuba yengem.
Bakma he, niye kirkeceksin Tuğba'yı gene?
Şimdi bu kapıyla şu kapıyı kapattık mı arkadaşlar ses gelmiyor. Sadece dışarıdan ses geliyor. O da şey inek, taban ineğe öyleyse onun sesi geliyor.
Pencereler açık mı?
Başka bir ses gelmiyor yani.
Annem mutfakta bağırıyor.
Ne olsun avradın yani şeysini ağzına şey, ağzını mı diksin?
<laughs>
Bu gitmişler kendi.
Anne şekeri sen getir.
Anne şu haline nasıl iyi şeker getirir merdivenlerden iner?
Abo hiç getiremem.
Ben pek getiririm nasıl sağlam inerim gelirim iner çıkarım.
<laughs>
Daha ben şimdi vallahi ineğe nasıl sağacağım diye düşünüyorum. İneğin birini zaten sütten çıkarıp zaten iki ineğe, üç ineğim var biri ikisi sağlıyor.
Kim diyor?
Kim yedi bunu?
Ben yedim birini.
Ben yemem zaten, ben sevmiyorum.
Anne kocamandı, nasıl yedin hepsini?
Hayır. Zaten küçücüktü kızım.
Şunun iki katıydı ya.
Vallahi yiyordu kızım.
Kadın hamo ne yapsın?
O küçüğü ben yiyeyim.
Yiyecek tabii ki de kız.
Hayır o kadardı. Ne yalan mı söylüyorum anneciğim?
Adım oğlum.
Arkadaşlar evimiz nasıl? Yorumları hepiniz yazarsanız bütün yorumlarınızı hepinizi okuyacağım.
Vallahi yeter. Ben bu halimle o kadar temizliyorum. Beş tane çocuğuma bir sürü de hayvan hasıyla uğraşıyorum yani. Yine de iyiyim yani.
Aynen öyle. Halimize binlerce şükür arkadaşlar.
Başkası olsa kımıldamaz.
Evi olmayanlar da var, şükür halimize.
Hey, Allah olmayanlara versin.
Yeter şu anlık evimiz.
Kız Esma'm aşağı inersen tazı bu tarafa geçir de şu güvencilerimiz insin kız. Hasan sorup duruyordu yazık anne güvenciler gelmedi mi diye. Tazıdan annem onlar annem haydi. Tazıyı hayatadık. Baban da gele bir baksın da yiyordu. Babacık
Hasan!
bir bak baban, babam oturdu.
Hasan'ım.
Hasan o zaman tazıyı dıksın içeriye.
Hasan o ya.
Saçı küçücük ille tıraş olacağım. Daplası para verdiydi. Geldiği gün tıraş olmaya gitti o gün.
Ya o şey demiyor. Bizim Hasan arkadaşlar çok temiz bir çocuk. Ne bileyim böyle sabah kalkar elini yüzünü yıkar böyle.
Ne?
Saçını darar bir şey yapar.
Her gün beyaz çorap giyer bir de dışarı çıktı mı ıslak mendille bosketlerin ayakkabısını siler.
Aynen.
Dedim ki oğlum dedim yaşında küçük ya sevgili de yapamam daha küçük. Niye süsleme dedi babası da öyle dediydi nasıl kızdı babasına. Gel bakayım.
Gel bakayım be aşkım.
Aa saça bak sen.
Oo, yakışıklı erkeğim gel.
Gel gel. Gel bakayım gel börek çayına gel.
Nasıl yakışıklı ama.
<gasps> Bak bak arkadaşlar ne kadar bakın bak çorabına bakın. Şeysine bakın.
Maşallah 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 maşallah.
Maşallah maşallah.
Siz gel yakından çekile tıraş.
Bu da Hasan.
<laughs>
Arkadaşlar üstündeki de Hasan'ın altyapı forması.
Maşallah dedim maşallah kuzum maşallah.
Saçını nasıl yaptırmış bak hele.
Hasan çay mı?
İkisi.
Hasan tazı geçirin mi bu tarafa?
Nasıl saçlı annem? Niye sapsarı?
Hasan? Hasan?
Sarılıyor herhalde.
Tazı geçirseydin güvencilerin gelmiş bak çatıda kaldı inemediler.
Bana ne dedi anne?
Bak. Koş tazımızı geçir koş.
Hasan.
Tazdan geçemiyorlar.
Hasan bir de şeker getir. Tüh.
Allah esirgesin.
Hasan asla girmez o eve.
Evet. Hasan şeker mi getirir? Onu da Selda almış. Ben seviyorum ya. Selda'nın geldiği gün Selda almışmış.
Neydi o anne?
Bandırma o.
Açım.
Hatice ablan gideydik. Onda var ya o video çektim ya. Şeydi iyi değildi Hatice ablanın oradaydım ama bu güzel.
Ben sevmedim.
Ben sevdiğim için alıyor zaten Selda. Babası fıstık yer, onu fıstık alır gelir bana da bunu alır gelir.
Çok pahalı bunun kilosu ya.
Bunu alır gelir. Ben sevdiğim için alıyor, onu da onu alıyor babasına. Fındık fıstık alıyor ona da.
Geçen yıl 80'di, bu yıl 200'ü geçmiş bunun kilosu.
Bak güvencilerin inecek. Sen tarzıydın içeri anneciğim.
Tazı gitti.
Gitti mi? İşte ondan inemiyorlar. Tazıdan ürküyorlar. <laughs> Ben biber seviyorum yumurtanın üzerinde de ama bana midemi ağrıtıyor.
Bunlar yıkanıyor ki arkadaşlar.
Anne sen çay içmiyor musun? Ben şimdi yok.
İçin biraz içelim.
Zaten çay yeni demedi yoksa şey mi yaptın?
Hayır yine demledim vallahi.
Annem de içmiş benden.
Ne bileyim de.
Rahmetli kaynanam var ya vallahi üstüyle kaynardı.
Bisküviden kaynatacağız ya.
Nasıl çay demlerdi?
Aa.
Ben de onun gibi yapmaya <laughs> çalışıyorum.
Güzel.
Yoksa böyle yedirdim. Aç.
Böreği de dün yaptıydım söylemiştim zaten.
Hani kendi aralarında yapacaklarmış. Biri kıymalı getireceğimiş, biri makarna, biri bazlama, börek ne alakaysa.
Olsun yiyecek çocuklar hazır. Yesinler varsın. Baban niye gelmedi ki? Şöyle.
Değil mi?
Ben nasıl severim üzerine şöyle pul biber dökmeyi. Köy yumurtasının dürüneci yanında yufkaya.
Biraz acılı.
Sen ne yemiyorsun?
Ben zaten yumurta yemem.
Denemedim daha sen.
Yiyeceğim birazdan börekle çay içerim siz için.
Beğenmedim.
Üzümlü.
İşte dananın tadı geliyor.
Kirazlı, elmalı, narlı.
Bazıları yorumlara şey yazmış. Onları ne? Selda'yı bilememişler. Halbuki Selda kendini de tanıtmıştı. Ya iyi dinlemediler ya da videoyu hep izlemediler.
Durun ben tanıtayım ailemizi arkadaşlar.
Hı.
<laughs>
Diye.
Toplam arkadaşlar biz 5...
Pencere, kapısana pencere kalk.
Ben önce yoğurt kaşık büyük.
Başlasın penceremizi orada.
Büyük eceğim.
Tuğban gene herhalde evde yok ya.
Aynen. Arkadaşlar toplam biz 5 kardeşiz. Esma, Melisa, ben, Selda, Hasan.
En büyükten başla bari.
En büyüğümüz Selda arkadaşlar.
24 yaşında.
24 yaşında. Selda Ağız ve Diş Sağlığı okudu.
Uşak'ta.
Uşak'ta okudu arkadaşlar. Şu anda Aksaray'da bir tane
Özel diş.
Bunlara ben de sağ.
özel dişte çalışıyor arkadaşlar şu anda.
Evet atama bekliyor.
Atama bekliyor ama hem kendi işini yapıyor hem de atama bekliyor arkadaşlar.
Sekreter değil yani.
Sekreter değil Selda, tekniker arkadaşlar.
Tekniker. Karıştırma ne?
Aynen. Karıştırmayın lütfen onu. Melisa da Ordu Ünye'yi arkadaşlar insan kaynaklarını kazandı. Şu an Ordu'da üniversite okuyor arkadaşlar. O da 22 yaşında mı? Melisa da 22 yaşında arkadaşlar. Ondan sonra kendimi <laughs> tanıtayım ben. 20 yaşındayım arkadaşlar.
Öyle.
Sinop Üniversitesi 1. sınıf öğrencisiydim.
Tamam.
Maalesef üniversitede dondurmak zorunda kaldım. Yurttaki fiyattan dolayı 4 milyar olduğu için.
Ben çorabımı çıkartayım mı?
O yüzden okuluma dondurdum arkadaşlar. Şu anlık ders çalışıyorum. Tekrar YKS hazırlanıyorum. İnşallah seneye üniversite kazanacağım.
Onlarla
Esma da 19'a mı gireceksin?
18'e girecek anne.
18'e girecek Esma da arkadaşlar.
<laughs>
2 hafta sonra.
Esma ile birlikte YKS hazırlanıyoruz işte. En küçüğümüz de Hasan arkadaşlar. O da kaç yaşında?
9.
9
<laughs> Hasan şimdi 9 yaşında arkadaşlar.
Nisan'ın birinden evet.
O da kaça gidiyorsun Hasan? 4'e gidiyorsun. Seneye de 5'e geçecek arkadaşlar.
Evet Aksaray Spor Okulu'nda da şey yapıyor.
Aynen.
Gidiyor çocuğum. Top oynuyor.
Altyapıda oynuyor.
Altyapıda oynuyor.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Bizim ev halimiz, ev şeyimiz bu kadar arkadaşlar. <laughs> Ev nüfusumuz bu kadar yani.
Yani.
Yeni gelen takipçilerimiz belki bilmez.
Annemle babamı da tanıt bari yaşını.
<laughs>
Annem 43 yaşında, hamile. <laughs> Ondan sonra ev hanımı ve YouTuber.
İki haftası var.
Biliyorsunuz zaten YouTube'un kendi sahibi.
Aslında abim onlar.
Babam ise çiftçi.
Aman.
Biber 44.
Babam kaç yaşında anne?
49.
49 yaşında. Bu kadar arkadaşlar. Bizim ailemiz bu kadar.
Hayvanlarımız var, onlarla uğraşıyoruz. Geçimimizi onlarla sağlıyoruz.
Aynen.
Ben bu YouTube'u da çocuklarımın eğitimine katkı olsun, evime destek olayım diye açtım arkadaşlar.
Çok da güzel de katkısı oluyor arkadaşlar.
Yine.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hepinizden çok ama çok teşekkürler.
Geldi oğlum.
Allah razı olsun hepinizden.
Geri koydum işte.
Öyle işte.
Ana biraz da ben seni çekeyim, gel sen otur o zaman.
Yo yo şey yapsın için hadi siz.
Yumurta olsa mı? Sen sana iyidik sen yine.
Ben yumurta yemeyeceğim.
Sen konuşana kadar
Yemem, midem ağrı diyor.
Börek verelim.
Ana aşkım.
Filan çocuğa börek hoşuna gitti herhalde çocuğum.
Ben patatesi seviyorum ama ben şeyini sevmiyorum.
Bugün ne götürdün beslenmene? Börek.
Patates kızarttı annesi.
Börek, patates, fındık, sos fıstık, fıstık.
Ablası aldıydı o çerezleri de. Çerez koymuş bir de. Bir de meyve suyu koydum çocuğuma giderken. Çarşamba günleri sadece çarşambadan çarşambaya dürüm yiyecek.
Niye?
İndirimde bundan bir koli alacağını indirimdeyken.
Kız saçını sprey misin oğlum?
Evet.
Kötü.
Saçının önünü kesmeden gelmiş.
Yok.
Yok.
Yo yakışıyor ama böyle daha iyi yakışıyor.
Burada taşıyorum.
Hasan bağladım yakışıyor sana.
Bugün de oldu akşam, akşam oldu arkadaşlar.
Ama her gün akşam oluyor arkadaşlar.
Hayvanlara
Her gün iş,
inilecek. Ahır neyim
Şimdi
ders, meş.
gördüm.
yıkadı da bir de.
İniye sağacağım, yukarı çıkacağım.
Gördün mü? Gel bakalım.
Hasan'ı seviyorum ama şeyi. O yüzden iyi yapıyor saçını değil mi?
Nasıl güzel kokuyor.
Uzun, yakışıklı prensim benim.
Hep gidiyor Hasan.
Allah'ım nasıl da güzel yaratmış.
Git ya.
Uzun beni. <laughs> Evet.
Bir de çekinmez arkadaşlar, kamera karşısında çekiniyor birazcık.
Utanıyor çocuğum, ne örsün. Babası gel bir yanıma öpeyim diyor, gitmiyor.
Bir de her geçen gün bir daha uzun değil mi anne? Maşallah her geçen gün şey oluyor.
He, maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin.
Yeter artık kapat diye.
<laughs>
Evet arkadaşlar biz çayımızı içelim. <laughs> Yeter anne kapat içemiyorum diyor.
Tamam. Hasan bir de ben içeyim meyvesinden oğlum.
Afiyet olsun bize.
Gitme.
Kazım pek kötü.
Hiç sevmem meyve suyunu ben.
Canın neydi?
Yeter abi.
İçmedim ki. <laughs> Gelmedi de.
<laughs>
Bir de içsin diye.
Yeter abi diyor. Yok içmem ben bu suyu içmem. Ciğerim yandı arkadaş.
Hadi yeter anne.
<laughs> Suyunu içeyim.
Tamam yeter. Tuban gelin yani sesi kesti. Helal içeriye tıktı. Hasan diyor bakalım Hasan meyve suyu içti.
Orhan da pantolonunu yırtmış. Hey Orhan!
Hasan gitti oğlum dışarıya.
<laughs> Yo hedef biri.
Dışarıda mı lan Hasan? Ha evde tablet mi oynuyor, helal oyun oynuyor. Evde oyun oynuyor. Çağıramam.
Orhan gel kendin çağır. Şuradan düşün.
Şu saç annem dokar oğlum lan. Esma daha yedi yumurtayı oturuyor. <laughs> Esma sen çekiyor. Bir de turşu getirmişler. Lahana turşusunu Esma kurdu. Ama nasıl güzel olmuş ya Esma. Turşu kurduydum biraz artık Esma koyunca kurayım da bir de. Onu öyle ben yiyeceğim. Bir de akşam da Selda'ya vereceğim dedir. Unutmuşsun diyordu. Ben de börek yedim, yumurta yemedim. Murat geldi. <laughs> Çay içiyor. Aşağı hayvanlara ineceğiz şimdi birazdan. Geliyor bak hele. Saç çayla düşür dökme.
Anne videoyu kapatalım dedik ağzımda. Of. Şey, ağzımda bir de yara çıkmış. Niye çıktıysa vallahi bilmiyorum. Nasıl ağrıyor kaç gündür.
Orhan şuradan at düş, bir düşmeden gel oğlum.
Salçamızı ne dokan oğlum?
Yarın bu spada düşerdi.
Tamam ben Hasan'ı çağırayım. Hasan! Hasan! Duymaz ki Hasan içeride oğlum.
Futbol oyunu şey oyunu.
Neyse arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Kısa uzun neyse. Kendinize iyi bakın. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Herkese hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Bay bay.